Oğlum yürüme konusu işlenirken raporlu muydun sen? Vahşi doğa belgesellerinden mi öğrendin? Bu nasıl taktik?
Ayakkabı boyuyoruz ayakkabı. Bunun bir tık üstü tinercilik.
Smoke weed every day.
Uğursuz. Oğlum bana Feyza Hanım diyeceksin lan.
Ne münasebet? Program yokken temizlik işleri müdürüyüm ben. Sen kim köpeksin ki sana hanımım diyeceğim. Kıçımın mutfak bölümü ilgili.
Mutluluk getirmek için borla çalışan motor yapan mucitleriz. Ee, burası bizim gizli bölmemiz. Divri'den daha yeni geldik yani.
Amirim siz söyleyin Allah aşkına, şu ikisinde mucit tipi mi var, pezevenk tipi mi var?
Geldi. Gençler acayip haberlerim var size. Bir çay söyleyin bakayım abinize.
Tövbe de, çabuk tövbe de. Senin gibi abim olsa genlerime küserim. Anama babama hakaret davası açarım. Hatta babamı kışkırtır, sütçüye tüpçüye vurdururum. Çekil lan buradan.
Gidiyor.
Anası ayrı görünüyordu. Ben zaten çift kat giyiniyorum biliyorsunuz. Evlat değil, grip virüsü. Tokalaşırken geçti anasına bu.
Smoke weed every day.
Recai amca bir şey sorabilir miyim?
Sor yavrucuğum.
Amca baba yarısıdır diyorlar, doğru mu?
Doğrudur yavrucuğum.
Bana yarısı bile yeter. Sana baba diyebilir miyim?
Siktir yavrucuğum. Ya bu nasıl mahalle? Kimi anasını yamamaya çalışır, kimi avra...
Merhaba, ben sizi nereden tanıyorum acaba?
Öf, hep aynı klişe şeyler. Nereden deyince? Ha pardon, iki bin on dört Türkiye güzeline benzettimler. Medcezir'de mi oynuyorsunlar? Yeter ya.
Yo, ben şeyi soracaktım. Sizin evin tuvaleti geçen kış alt kata sızma yaptı mı?
Anlamadım.
Pis su hep alt kattaki komşunun odasına dolmuştu. Duvarda da kusma vardı.
Evet de siz nereden biliyorsunuz?
Tesisatçıyım ben. Abimle ben geldim tamire. Yani öyle bilip bilmeden yaftalamayın. Neyse, aynı sızıntı bir daha baş gösterirse haber verirsiniz. İyi günler. Götüm.
Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't.